İnsan Allah'ın yanında tek geçerli olan İslam dinine girmek istiyorsa şu kelimeyi nutk etmek zorundadır. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah yani tevhid. Ne demektir tevhidden biz neyi kastediyoruz? Tevhidden kastettiğimiz şey şudur. Yani Allah'ı Allah'ın isimlerinde, Allah'ı Allah'ın fiillerinde, Allah'ı Allah'ın zatında birlemektir. Başka bir ifadeyle uluhiyetinde, rububiyetinde, isimlerinde ve sıfatlarında Allah'ın bir ve tek olduğuna itikad etmektir. Örnek veriyorum. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyurdu ki Müslümanlara وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Yerde ve gökte olanların tamamı Allah'ın mülküdür. Tamamı Allah'a aittir. Mümin Allah'ın tek malik olduğuna, mülkünde hiçbir ortak kabul etmediğine ve bütün mülkünde dilediği gibi tasarruf ettiğine inandığı zaman bunun adı tevhiddir. İnna Allaha huve'r-razzâku zul kuvvetil metin. Şüphesiz ki Allah rızıkları veren, kuvvet sahibi ve güç sahibi olandır dedi Allah. Eğer mümin inanıyorsa ki rızık Allah'ın elindedir, rızkı veren Allah'tır ve bu konuda kesinlikle hiçbir ortak kabul etmemektedir. Bu müminin Rabbini birlemesidir. Veya alemlerin Rabbi olan Allah buyurdu ki mesela Ela lehul huk ela lehul halku vel emru tebarakallahu rabbul alamin. Dikkat edin, yaratmak da, emretmek de, yani hükmetmek ve kanun koymak da Allah'a aittir. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir. Eğer bir Müslüman tek yaratanın ortaksız bir şekilde Allah olduğuna inanıyor, tek kanun yapanın, tek hüküm koyanın, tek helal haram belirleyenin, tek anayasa yapma hakkına sahip olanın, alemlerin Rabbi olan Allah olduğuna inanıyorsa bu tevhiddir. Bu Allah'ı birlemektir. İkinci şıkkı ise müminin kendi fiillerinde, kendi sözlerinde, kendi amellerinde alemlerin Rabbi olan Allah'ı birlemesidir. Yani sadece böyle inanmanız yetmez. Aynı zamanda buna uygun yaşamanız da gerekir.